yirmi beş yaşındaki Portekizli oyuncu Joao Felix, Al Nassr'ın teklifini kabul etti. Chelsea ve Suudi kulübü anlaşmaya yakın. Futbol dünyasında dikkat çeken bir transfer gelişmesi yaşanıyor. Fabrizio Romano'nun aktardığına göre, Suudi Arabistan temsilcisi Al Nassr, Portekizli yıldız Joao Felix'i kadrosuna katmak için Chelsea ile ileri düzeyde görüşmeler yürütüyor. B E N F I C A N I N planları bozulabilir. Habere göre Al Nassr, yirmi dört yaşındaki oyuncunun bonservisini almak üzere Chelsea'ye resmi teklifini iletti. Aynı zamanda Joao Felix'e yönelik sözleşme teklifini de sunan kulüp, transferi kısa süre içerisinde sonuçlandırmayı hedefliyor. Taraflar arasındaki anlaşmanın son aşamaya geldiği, kalan detayların önümüzdeki yirmi dört ila kırk sekiz saat içinde görüşülerek netleştirileceği ifade ediliyor. Bu hamleyle birlikte Al Nassr, Joao Felix'i eski kulübü Benfica'ya geri döndürmek isteyen Portekiz ekibinin planlarını da bozabilir. Joao Felix, geçtiğimiz sezonu Barcelona'da kiralık olarak geçirmişti. Chelsea ise oyuncunun geleceğiyle ilgili uzun süredir net bir karar vermemişti. Transferin önümüzdeki günlerde resmiyet kazanması bekleniyor.